Anne Lisa bizim buradaki Norveçli arkadaşlarımızdan bir tanesi. Kendisi Norveç gazetesinde gazeteci. Kendisine bugün işte Norveç'teki kadınların durumunu, Norveç'teki kadınların atıyorum bundan 100 yıl önceki pozisyonları ve şu anki geldikleri pozisyonlarla ilgili sorular soracağız. Umarım güzel bir röportaj olur. Velkommen.
Hos Bulldog.
Hos oss. <laughs> Takk for at
Benimle röportaj yaptığın için teşekkür ederim.
intervju av meg.
Önemli değil.
Sana Norveç kadınlarıyla ilgili birkaç sorum var. İlk sorum geliyor. Norveç'te mor atkılı kadınlar kimdir?
Öncelikle 70'li yıllarda nasıl büyüdüğümü anlatarak başlamak istiyorum. Benim annem evlenmeden önce öğretmen olarak çalışırdı. Ama evlenip çocukları olduğunda evde çocuklarla birlikte kaldı.
Hjemme med oss barna.
70'li yıllarda Norveç'te anaokulları yoktu ve bütün kadınlar eğitim görmüyorlardı. Mesela benim arkadaşlarımın anneleri ve hanımları böyleydi. Norveç'te 70'li yıllarda büyük değişimler oldu. Mesela anaokulları açıldı ve böylece ailelerin kendileri çalışırken çocuklarını gönderebilecekleri bir yer olmuş oldu. İnsanların çalışabileceği yeni yerler ortaya çıkmış oldu ve birçok aile eğer anne de baba da çalışırsa daha iyi bir ev ekonomisine sahip olabileceklerini anladılar. Yani biz biraz daha büyüdüğümüzde ve anaokuluna başladığımızda annem iş hayatına öğretmen olarak geri döndü. Ama bütün bunlara rağmen hala birçok anne evde çocukları ile beraberdi. 70'li yıllarda Norveç'te feminist bir hareket baş gösterdi ve mor atkılı kadınlar ile ilgili sorduğun soru ile de muhtemelen bu hareketi kastediyordun. Kendilerini halka protesto grupları ile gösterdiler ve birçoğu ilgiyi üstlerine çekmek için mor atkılar takarlardı. Ve onlar kadınların hakları ile meşguldüler. Kadınlar da aynı değere sahip olsun ve aynı parayı kazanabilsinler diye gösteri yapıyorlardı. Ve tabii ki kadınlar da iş hayatına girebilsinler diye bu hareketin bir kısmı da politikti. Siyasi yönleri de bulunmaktaydı ve bu hareket tabii ki bugünlerdeki gibi olabilmemizi, yani dünyanın kadın hakları açısından en eşit ülkelerinden biri haline gelmemizi sağladı.
İkinci sorum geliyor. Mor atkılı kadınlar bugün neyi değiştirdi sence?
70'li yıllarda Norveçli kadınlar sinirlilerdi ve belki biraz agresif olarak gösterilebiliyorlardı. O zamanlardaki durumları çok farklıydı. Çünkü birçok kadın ev hanımıydı ve bu da evde çok çalıştıkları anlamına geliyordu. Evde çocuklara bakarlardı. Ev ile ilgili her şeyi yaparlardı ve bunun için para kazanmazlardı. Günümüzde de feminist hareketler bulunmakta ve bunlar içinde birçok erkek de bulunmakta. Fakat bugünkü feminist hareketin anlamı insanlara eşit davranılması, değer verilmesi ve aynı mesleğe eşit maaş verilmesidir. Norveç'in bugünkü durumu çok farklı. Birçok şeyi başardık. Neredeyse bütün kadınlar iş hayatının içerisindeler ve işlere sahipler. Erkeğin de kadının da işleri bulunmakta. Bu büyük ve uzun bir mücadelenin ardından mümkün oldu. Bu erkeklerin de kadınların da aynı işleri yapabileceklerini ve kadınların bir değere sahip olduklarını gösterdi. Şu an Norveç'in başbakanı kadın ve ilk kadın başbakanımız 70'li yıllarda seçildi. Biz Norveç'te erkeklerin de kadınların da aynı işleri yapabilmelerine ve kadınların da çalışıp destek vermelerine alışkınız. Ve kadınların da erkekler kadar önemli bir kaynak olduğu düşüncesi biz Norveçliler için uzun bir süredir geçerli.
Şimdi son sorum geliyor. Sence Norveç'te kadınlar istedikleri hedefe ulaşabildiler mi?
Norveç'te çok şeyi başardık. Belki birçok kişi bugünkü durumdan memnun ve kadınların erkeklerle eşit haklara sahip olmadığını düşünmezler. Ama ben yine de bu durumla ilgilenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Kadınların aynı haklara sahip olmasını istemek bir mücadele. Ben yine de söylemek isterim ki ne kadar kadınlar erkeklerle aynı işi yapabilseler de genellikle kadınlar erkeklere göre aynı işten daha az kazanıyorlar. Ve patron olma bakımından çoğu şirketlerde erkeklerin patron olduğu ve kadınların onlardan sonra geldiği bir gerçek. Bununla ilgili sürekli çözüm üretmeli ve çalışmalıyız ki böylece kadınların da erkekler kadar önemli olduğunu gösteren bir yol çizebilelim. Demek istediğim, hala yapılacak işlerimiz var. Bu konuyla hala ilgilenmemiz gerek ki bizim istediğimiz gibi tam eşitlik sağlansın.
Verdiğin bilgiler için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Arkadaşlar merhaba tekrar. Bir röportaj yaptık, izlediniz Annelisa ile beraber. Biz bu tabii ki Annalisa'nın Norveççe ifadelerini Türkçe'ye çevirerek sizlere sunmaya çalıştık ama Bunu yaparken ufak tefek teknik problemler yaşadık. Biraz cızırtılar falan var o seslendirme anında. Artık kusura bakmayın, bizim ilk deneyimimiz bu. Acemiliğimize verin. Yani bundan sonraki çekimlerde bunun olmamasına gayret edeceğiz ama dediğim gibi sisteme falan biraz yabancıyız. Belki tam sorunu bulamadık, yani çözemedik. İdare edin artık diyorum. Evet arkadaşlar, ben size röportajdan sonra böyle bir iki tane istatistiki bilgi sunacağım tarihten, bir kronolojik sırayla. Onları ben hazırlamıştım. Hemen size hızlı bir şekilde okuyayım. Mesela 1842 yılında arkadaşlar Norveç'te evlenmemiş kadınlar ve 25 yaş üzeri dullar ticaret yapma hakkına sahip oluyorlar ilk kez. 1842. 1858'de telefon ve telgraf ajansı kadın çalışanlara açılan ilk kamu kurumu olmuş arkadaşlar. 1866'da evlenmemiş dul kadınlar erkeklerle aynı zanaat yapma hakkına sahip olmuşlar. 1882'de Cecilia Torreson ilk kız öğrenci olarak üniversiteye kaydolmuş. 1901 yılında kadınlar belediye seçimlerinde oy kullanma hakkına sahip olmuşlar arkadaşlar. 1906 yılında ilk kadın memur atanmış. 1925 ilk kadın belediye başkanı seçilmiş arkadaşlar. Yani Norveç, Norveç diyoruz da arkadaşlar, Norveç'in geçmişinde de hakikaten kadınların belki o dönem dünyanın genelinde, bilemiyorum tabii, çok çok her yeri araştırmadım ama biraz böyle ikinci sınıf vatandaş muamelesi görüyorlarmış. Belki de daha kötü durumdalar imiş Norveç'te arkadaşlar. Bakın size bir iki örnek verdim. 1948'de arkadaşlar ilk kadın bakan atanmış bu ülkede. 1981'de ilk kadın başbakan, evet, Gro Harlem Brundtland diye bir kadın. 1990'da kadınlara eşit miras hakkı tanınmış arkadaşlar. Daha 1990'da tanınmış bu hak. 1992'de ilk kadın rektör atanmış. Oslo Üniversitesi'ne sanırım. Gibi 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 arkadaşlar. Ama ben hemen hızlıca hemen bakın bir sıralama yaptık böyle. Kronolojik bir sıralama. Hemen bugün Norveç iş hayatında ve Norveç siyasi hayatında kadınlar ne durumda? Hemen ondan bahsedip konuyu toparlayacağım arkadaşlar. Şu an istatistiklere göre arkadaşlar resmi kurum çalışanlarının %70'i bayan, %30'u erkek. Resmi kurumlardan bahsediyorum. Bak, devlet kurumlarından bahsediyorum. Özel sektörde de arkadaşlar %37 bayan, %63 erkek. Yani iş çeşitliliği ile ilgili bir durum sanırım. İşte daha zor işler tabii özel sektörde biraz belki bedeni kullanman gereken, gücü kuvveti kullanman gereken işler bilemiyorum. Burada erkeklerin bir üstünlüğü söz konusu ama resmi kurumlarda arkadaşlar ezici bir çoğunluk kadınlar. %70'e %30 açıkçası. Peki siyasi durum, yani Norveç'teki kadınlar siyasetin neresindeler? Yani siyasi hayatın neresindeler? Burada çok çarpıcı, enteresan örnekler var. Arkadaşlar şeyden başlayayım mesela 16 tane arkadaşlar bakanlık Norveç'te. Şu an bunların 7 tanesi bayan arkadaşlar.
Kimdir bunlar? İşte Bilgi ve Entegrasyon Bakanı Guri Melby. Ben isimleri okumayayım isterseniz. İnternette de zaten bunları bulabilirsiniz. Adalet Bakanı arkadaşlar. Dışişleri Bakanı, Dijitalleşme Bakanı, Ticaret ve Sanayi Bakanı, Tarım ve Hayvancılık Bakanı, Petrol ve Enerji Bakanı ve tabii ki Başbakan Erna Solberg arkadaşlar. Toplamda 7 tane, hatta Erna Solberg'i de katarsak Başbakan, 8 tane çok üst düzey siyasi hayatta ne var arkadaşlar? Kadın görevlendirilmiş, kadınlar çalışmak. Ve arkadaşlar yine mecliste var olan 9 tane büyük partinin, şu an mecliste işlevsel olan 9 büyük partinin 4'ünün lideri yine kadın. Örneğin Høyre Parti, yani Sağ Parti Erna Solberg zaten. Milliyetçi ve ırkçı parti var bir tane. Fremskrittsparti Parti lideri Siv Jensen. Sol Parti'nin lideri arkadaşlar yine yani Venstre Parti'nin bir bayan. Miljø ve Grønn Parti, yani Çevreci Parti'nin de arkadaşlar yine lideri bir bayan. 169 milletvekilin 69 arkadaşlar kadın milletvekili ya da bu da arkadaşlar %41'e tekamül ediyor. Yani meclisin %41'i bayanlardan oluşmakta. Evet. Bence müthiş bir ilerleme bayanlar adına. Ben ilk geldiğimde Norveç'e çok şaşırmıştım yani. Şimdi tabii biz böyle genelde devlet dairesinde çalışanlarla muhatap oluyoruz genelde. Yani neredeyse herkes bayan. Muhataplarımızın hepsi bayan. Bilmem işte şef bayan, müdür bayan, rektör bayan, herkes bayan. Dolayısıyla çok alışık olmadığımız bir manzara tabii ki. Tabii sonra sonra alışıyorsunuz arkadaşlar. Bir sıkıntı yok yani, alışıyorsunuz derken hani bizim kültürümüzde, yani şu an var olan sistemimizde böyle bir resmi biz göremediğimiz için yıllardır böyle karşımıza çıkınca tabii ki şaşırıyorsunuz yani, öyle bir olumsuzluk ifade etmek için söylemiyorum bunu yani. Ben bu videoyu niye çektim arkadaşlar? Evet, tabii ki birinci sebebim bu Norveç'in bir gerçeği ve Norveç'i merak edenler için, bir gün belki burada yaşamayı düşünenler için önemli bir nokta olduğunu düşündüm. Burada bayanların yıllar süren mücadelelerin, özellikle o mor atkılılar dediğimiz kadın hareketinin olayı nerelere kadar taşıdığını, belki buna sebep olduğunu gösterme adına bu bir vaka arkadaşlar. Burada şu an yaşanan bir durum. Bunu bilmenizi istedim, paylaşmak istedim sadece. İkincisi tabii ki çok üzücü. Yani bugün dünyanın birçok yerinde kadınların durumu hakikaten çok sıkıntı yani.
Çok üzülüyorum yani. Hani iki tane kız babası olmanın dışında arkadaşlar, sadece bir insan olarak bile baktığınızda çok sıkıntılı durumlar, her gün kadın cinayetleri falan hakikaten çok moral bozucu. Özellikle böyle kendini, tabii ki ben saygı duyuyorum herkese, o konuda sıkıntı yok. Zaten kendim inançlı bir insanım ama bir takım böyle kendini din alimi diye tanıtan insanların çıkıp böyle özellikle bayanlarla ilgili, kız çocuklarıyla ilgili böyle enteresan yorumlar yapması, işte olayı her seferinde böyle bir cinselliğe bağlaması falan filan, böyle hakikaten bırakın rahatsız olmayı, benim midem kaldırmıyor yani, böyle artık tiksiniyorum yani bu tür şeylerden. Ve burada işte kadınlar ne durumda açıkçası, bu ironiyi de belki paylaşmak istedim sizinle. Bu neden bu kadar farklı yani, neden uçlardayız böyle yani, bu çok kafama takılıyor benim. Ve burada birçok erkekle konuştum arkadaşlar. Hakikaten düşünsenize kaç yıldır, kaçta gelmişti Erna Solberg? Bir saniye bakayım hemen. Erna Solberg 2013'te seçilmiş arkadaşlar. Bugün yani bu yıl işte 2021 epeydir iktidarda yani. Ve soruyorum erkeklere. Yani ne düşünüyorsunuz falan sizce? Yani çok memnunuz, çok mutluyuz. Böyle Norveç'i maceralara sürüklemiyor. En azından bir savaşa, bir savaş çıkartmıyor. Yani ne bileyim insanların direkt yani böyle bir savaş vesilesi olup insanların ölmesine neden olmuyor. Gayet ılımlı, gayet her şeyi sabırlı bir şekilde ele alıp yönetmeye çalışıyor. Yani burada onun bir kadın olmasının çok büyük etkisi olduğunu söylüyor. Bakın ben söylemiyorum bunu. Norveçliler söylüyor. Ve bunun örnekleri var biliyorsunuz. Yani bugün hakikaten refah açısından, kaliteli yaşam standartları açısından, işte belki barışçıl adımlar açısından baktığınızda mesela bir Merkel aklıma geliyor. Bir Yeni Zelanda Başbakanı aklıma geliyor. Bayağı bir örnek var aslında şu an dünyada bayağı bir sanırım 20'ye yakın bir devlet başkanı ya da işte başbakan mevcut. Yani çok memnun olduklarını söylüyorlar. İşte bazı erkek liderlerden falan bahsediyorlar. İşte o coğrafyayı, o ortamı ne hale getirdiklerinden bahsediyor. İşte Trump, ne bileyim Putin, işte Esed, şu bu neyse. Yani çok memnunlar. Gayet iyi gittiğini söylüyorlar. Tabii bu çok hassas bir konu arkadaşlar. Bunu bu videoyu seyreden insanlar nasıl değerlendirir bilmiyorum. Ben olabildiğince objektif burada olup biteni aynen sizlere yansıtmaya çalıştım. Olumlu karşılayanlar olabilir, olumsuz karşılayanlar olabilir, bilemiyorum. Benim fikrimi sorarsanız valla her şey, ya birçok şey en azından temel, temel birçok şeyin yolunda gittiğini görüyorum yani. Ve buradaki insanlar memnun olduktan sonra yani Halk memnun olup tekrar tekrar seçtiğine göre bize de <laughs> sadece saygı duymak düşer. Eleştirilecek yönler varsa tabii ki eleştiririz ama yani şu an öyle ciddi bir problem gözükmüyor açıkçası. Evet, durumlar burada böyle arkadaşlar şimdilik bu konuyla alakalı. Umarım ilginç bir video olmuştur. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Ben buradan tekrar Annelise'ye çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.